Sus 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 sus. Evet çocuklar, bugün bir konuyla ayıracaktık da ama ne konusu olduğunu ben hatırlamıyorum. Tahmin et bakalım. Hocam Kapadokya mı? Nereden biliyorum? Hocam dün zaten Facebook'tan benim anneme yazmak istediniz, bana yazmışsınız. Ama sana mı yazmışım ben? Kapadokya'ya gideceğiz ya. Tamam. Peri bacaları neden peri bacaları? Neden peri bacalarıdır? Ben de sana soruyorum işte, neden peri bacalarıdır? Ben de size soruyorum işte hocam, neden peri bacalarıdır diye. Of. Of ya. Tekrardan mı o ayak izi beye uğrayacağız ya. Ben ondan bıktım zaten. Abi. Dese abim be. Bak asla olmaz. Bak İlham Hoca şimdi söyle. Hayır. Ayak izi bey hastaymış o çocuklar. Sizinle ben iş yapıyorum. Yani gidiyorum. Anladın siz. Hocaya bir şey mi olmuş ya? Taş mı çarpmış? Neyse ben korkuyorum zaten. Bir yer başka bir yere götür diye. Neyse abi sen korkma canım. En fazla Çin'e giderler. Orada da Kapadokya değil ya. Temo her şeyi unutuyor Allah'ım yarabbim. Kapadokya üretecek hali yok. Abi ben vallahi billahi şaka yapmıştım. Ben kendimi vurayım bir. Evet çocuklar. DS nerede? Hocam o kendini vurmaya gitti. Neyse biz yapacağız. O zaman siz bir odun toplayın gelin. Ben de burada bir uzanayım. Yok hocam biz uzanalım, siz de odun toplamaya gidin. Odun toplamaya gideceksiniz, anlaşıldı mı? Hocam anlaşıldı mı anlaşılmaz mı ama bizim bir görevimiz var.
Oo, odunları biz toplayalım. Sefasını İrem Hoca çeksin. Ohoy. Yok keyfim yok. O kadar kolaysa gel sen yak Weru. Size var ya toz yuttururum hocam. Çekilin. Zaten yakamazsın ki. Çocuklar yakamayan denlere 200 lira vereceğim. Eğer Weru yakarsa 1000 lira veririm bak. Zaten yakamaz. Şimdi yani görüyorsun İrem Hoca. Hocam yaktım. Aferin. Nasıl yaktın? İşte bununla. <laughs> Çakmak. <laughs> Hocam biz neden yürüyoruz da Ömer yüremiyor da? Yok Ömer ağacı sıçmaktan ağacı ondan kaçmış. Onu arıyor. Yok artık. Ömer'in sıçmasını da ağaç bile dayanamıyormuş. İnşallah bulamaz da ağaç kurtulur amin. İnşallah bulur ya. Zavallı ağaç. Değil mi hocam? Aa, bu ne neymiş? Hocam bence bir iddiaya girelim. Siz bunu binerseniz ben size 500 euro vereceğim. İyi hadi binin. Hadi 500 euro. Güle güle. De. Allah. Hocayı gönderdik ki. Ömer vakti. Dön. Dön. Ayan. Hayaller de. Aa bak bu hayaller de. Aha bak bu da şu. Tiki. Bunun ne olmuş ki? Yok olmaz. Yok bu olamaz. Neyse alan da şunu yahneye koyalım. Ay. Geldi. Aa, Keltoş Hoca. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Oo hocam tam vaktinde geldiniz. Namis mulis biz de Ömer eti pişiriyorduk. Ha yok yok Omar eti pişiriyorduk hocam. Suriye'den geldi. Yeni tam taze. Yeni mal. Lan beni niye mal diyorsun? Sen zaten doğuştan malsın. Cıcı. Sen kimsin? Ben yahniyim. Ne yahnisi? Ayıptır söylemesi mal yahnini. Suyun nerede senin? Suyum yok. Söylüyorum ama koymuyorlar. Tuzun da yok. Söylüyorum hocam ama koymuyorlar. Sen nasıl bir yahnisin? Suyun yok, tuzun yok, soğanın yok. Hem söyleyin bana nerede bu yahninin patatesi? Patatessiz yahni olmaz, olamaz. Koç, müfettiş tamam arkadaşlar. Okula dönebiliriz. Hı hı.
Beni ne zaman indireceksiniz bir acaba? Ne? Bir de matematik yapamayacak mıyım ben? Çocuklar!